Ya yok. Dörtlüğü yakmamış, bir şey yakma, bir anda frene çakıyor.
Bu arada dün şeyleri izledim. Bir ara boş vaktim vardı. E, yabancı motor kazalarını izledim ama normalde onlarda çok böyle artı on sekiz görüntüler var yani. Hani izleyemiyorum onu, anladın mı? Yayında izleyemiyorum. İzlesem çok fena şeyler var.
Gel buraya gel. Gel sopayla mı geliyor?
O siktir. Bu arada motor alacağım deyince dünyanın tepkisini almışım. Anama babama da yazmışsınız. Anasını satayım herkes beni arıyor. Sakın ha diye. Ya ulan bir motor zevkimiz vardı.
Ya yok. Ne yapıyorsun sen ya? Hayır, dörtlüğü yakmamış, bir şey yakma, bir anda frene çakıyor. Ne?
Dörtlü yaktı yanıyor. Ben
Şimdi yaktı, şimdi yaktı.
basmadan kapıyı dört.
Kamera kaydı, bak kamera kaydı var. Şimdi.
Dur lan bakacağım. Bu arada virajda da adam indirmezsin ya.
Ya yok. Ne yapıyorsun sen ya?
Yanıyor şu an.
Kamera kaydı var. Ben sesimi çıkardım. Aynadan bana baktı, dörtlüğü yaktı.
Neyse tamam, sen haklı ol abi. Boş ver şunları yap.
Eşek herif ya.
Sen haklı ol abi. <laughs> O geçen gün izlediğimiz bir şey vardı ya, hani bir kadın motorcunun üstüne kırıyordu. Onu konuştum mu ben? Dava açmış galiba hepsine. Hem kadına hem o orospu çocuğu falan deyip inene herkese dava açmış. Burada sıkıştığını hissediyorum ve kendimi kaçabileceğim bir tarafa çekiyorum.
<laughs> Müzik.
Ne yapıyorsun dayı?
Orada araba otuz iki olayı da yirmi beş dakika anlatmazsın ya.
Sinyalin yok, bir şey yok, bir anda atlıyorsun önüme. Ondan sonra da yürü lan diyorsun. Pardon diyeceğine yürü lan diyorsun. Yol boş diyor ya.
Egzoz sesi benden çıkmış gibi oldu. Ne oluyor lan? Bu o değil mi ya? Bu o ha, değil mi o? Aynen. Şu an acelesi var. Arabayı da vurmuş bir yere bak. Arkasını fena vurmuş. Bu arada şu arabada harbiden bir anormallik var. Çünkü çok aceleci bak. Herkese korna çalıyor. Yine korna çaldı.
Bir durum vardır belki.
Ya sakinleşsene moruk. Plakası da yok bu arada. Vallahi bak bir şey var bunda. İçeridekileri çekmem yok mu? İçeride gözlüklü bir abimiz var. Lan lan lan! Ne yapıyor?
Oğlum bak adam sıkıntılı diyorsunuz. Herif abuk subuk araba kullanıyor. Girmeyin işte motorla yakınlarına ya. Belli ki bir durum var ya. Sağ kıracak bir şey olacak. Ezi, ezecek anasını satayım.
Bir hayvan hayvan hareketler yapma ya. Aptal. Abi yapmayın işte. Ne yapıyorsunuz kanka, yapmayın ya.
He.
Çabuk çık kanka, vallahi çık ya.
Tamam mot- kaydı alan bizim gibi düşünüyor. Hayır oğlum, motorcu kamerayı alan onu demiyor aslında. Diğer diğer motorculara kızıyor şu an.
Çekilseniz abi adamın önünden. Bak.
Ananı s*** koyayım senin ya. Hızlı mıyım? Yo, hızlı değildim. Bakmadın ama aynaya. Dikkat etmek lazım ya. Hızlı değildim ki ben. Normal gidiyorum.
Abi kendini sola atarken burayı motorcular çok kullanıyor. Bir bak sola. Az daha giriyordum sana, haberin olsun.
<laughs> Reisteki var ya rahatlık ki- kimse de yok. <laughs> Oha.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Manyak herif ya. Bu kadar olmaz bir insan ya. Az daha vuruyordu.
Ha burada kavga var.
Oğluna bak. Geçirmiyor da yavşak. Ne yapıyorsun lan? Ama oğlum seni bekle. Belanı. Heh, gir oraya aynen gir gir. Heh. Gir sen gir. Önüne de geçemiyorum. A**ına makas atıyor. Ama koydum seni. Bak. Bak koy. Gel buraya gel. Gel, gel şu sopayı al sopayı. Ege tamam, Ege tamam. Gel buraya gel. Gel sopayla mı geliyor? Aman. Arabaya bindir bunları.
Sopayı da aldı geri amına koyayım.
Ege tamam, Ege tamam, Ege, Ege tamam kardeşim. Bin git arabana. Arabasını s**t. Gel gel.
Ne yapıyorlar bunlar otobüste ya?
Oha. Ben anlamadım ne olduğunu bu arada. Otobüsteki bir elmel mi salladı birine?
Regardez. Bak buna var ya. Bak. Tamam.
<laughs> Şu ayna var ya, ona bak. Ayna. Amına kodum. <laughs> Bir daha izleyeceğim ya.
Regardez. Bak buna var ya. Bak. Tamam.
<laughs> Yok, Türkiye değil burası.